Demokrasi Meydanı'nın yılmaz bekçileri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, birkaç günde bir ara sıra bu meydana geldik ve sizlere hitap etme şansını yakaladık. İlçelerimize gittik. Oralarda da halkımızla buluşma şansını elde ettik. Ve bugün sanırım 18. günü. 19 mu? 19 gün oldu. Siz meydanları terk etmediniz. Bu vatana ne kadar gönülden bağlı olduğunuzu gösterdiniz. Sizleri gönülden tebrik ediyorum. Evet, ilk günden söyledim. Tekrar etmekte fayda görüyorum. Hakikaten Türk milleti inanılmaz imtihanlardan geçiyor ve bu son imtihan Kurtuluş Savaşımız. Son Kurtuluş Savaşımız ve siz bu imtihanın kahramanlarısınız. Bugün bu meydanda herkes var. Hiçbir parti ayrımı olmadan, din, dil, ırk ayrımı olmadan herkesin meydanı bu meydan. Türk milletinin meydanı bu meydan. O yüzden birileri lütfen camlarından seyretmesin, birileri evlerinden takip etmesin. Hiç olmazsa şu kalan günlerde bari bu meydanlarda olsunlar. Sizler de lütfen komşularınıza bunları iletin. Çünkü bu meydanda biz memleketimizin kaderine sahip çıktığımızı gösteriyoruz. Vatanımıza sahip çıktığımızı gösteriyoruz. Birlik, beraberlik içerisinde birbirimize kenetlendiğimizi gösteriyoruz. O yüzden 15 Temmuz akşamı gerçekleşen o hain saldırıda hakikaten bir şer olmasına rağmen sonunda hayır çıktı ortaya. Ve bir turnusol kağıdı gibi bu devletin bütün kılcal damarlarına yerleşmiş o hainlerin kimler olduğu ortaya çıktı. Onun için biz vatanımıza sahip çıktığımızı buraya gelerek gösterdik ve pazar gününe kadar da bu akademi sürecini bitirip tamamlayıp pazar günü buradan mezun olacağız. Bu bizim meydanımız, aynı zamanda akademi meydanı.
Sizler çocuklarınızla, eşlerinizle, babalarınızla, büyüklerinizle bu meydanlarda oldunuz. Yarın hayatınızda o çocuklara anlatabileceğiniz bir kahramanlık hikayesidir bu. Çünkü onlar sizlerle bu meydanda vatanı kurtardıklarını bilinciyle yaşayacaklar ve sizlerle gurur duyacaklar evlatlarınız. O yüzden bu meydanda olmak bir onur ve gurur meselesi. Demin söylerken cümleyi atladım, tekrar tamamlayayım. O kılcal damarlara yerleşmiş olan hainlere siz göğsünüzü siper ettiniz ya, sizler üzerinize düşeni yaptınız. Ama sıra bizde. Bizim görevimiz de onları o yuvalandığı uç noktalardan, gizlendikleri bütün deliklerden, inlerden söküp atacağız. Ve bunu atarken şunu da bilin. Hiç kimseye haksızlık yapmayacağız. Hiç kimseye kin gütmeyeceğiz. Hepsini hukuk içinde kalarak ve adaletli bir şekilde yapacağız. O yüzden herkes müsterih olsun. OHAL sadece vatan hainlerine yönelik bir uygulamadır. Bizim vatandaşlarımıza yönelik bir uygulama asla değildir. Ve sırf OHAL uygulaması o inlere sığınmış olan hainleri söküp bu vatandan atmak içindir. Biz hukuk içinde kalarak devletimizin ve meclisimizin çıkardığı kanunlara uygun bir şekilde onları Allah'ın izniyle tek tek temizleyeceğiz. Bununla ilgili müsterih olunuz. Ben birkaç gündür bu konuyla ilgili açıklama yapmaya gayret ediyorum. İnsanlarımızın kafasında bir istifham oluşmasın, yanlış bir algı olmasın diye bu konuyla ilgili açıklamalar yaptım. Bundan sonra da peyderpey yapacağız. Yaptığımız uygulamalar, kimleri aldık, hangi kurumdan, niye alındılar, hepsini tek tek açıklayacağız. Sizler de bunu takip edeceksiniz. Ve bu takibiniz esnasında bizim yanlış yaptığımızı görürseniz lütfen sizden istirhamım hemen gelin bize iletin. Ve biz size yaptığımız bütün uygulamaları açıklamak durumundayız.
Ama biraz sabırlı olacağız. Bazen sizin bilmediğiniz, sadece dış görünüşüyle değerlendirdiğiniz insanlar olabilir. Ama biz daha detaylı araştırıyoruz. İstihbarat kurumlarından alıyoruz. Onların iltisaklı olabilecekleri kurumdan alıyoruz. Derneklerden, bankalardan, telefonlarından hepsinden çıkarıyoruz. O yüzden sizler bu bilgilere sahip olmadığınız için bazen bu böyle değildi, niye aldılar diye aklınızda soru işareti oluşabilir. Lütfen biraz sabırlı olun. Biz hiç kimseye haksızlık yapmamak için kılı kırk yarıyoruz ve vicdanımıza göre hareket ediyoruz. O yüzden hiç kimse bu konuda gönlünde yanlış bir imaja sahip olmasın. Bizler bu konuları çok iyi takip ediyoruz. Bakın, bir arkadaşımızla ilgili Fethullahçı olmadığı ve dolayısıyla da niye alındığı ile ilgili epeydir konu işleniyor basında. Bugün onu izah ettik. Bu arkadaşımız evet terör örgütüyle irtibatlı değil ama terörü öven, darbeyi öven, örgütü öven paylaşımları var. O yüzden uzaklaştırıldı. Bu tabii meslekten atılmayacak. Belki de yargılama süreci de olmayabilir ama biz bununla ilgili soruşturma yapmak zorundayız. Açığa almak zorundayız. Suçu ve suçluyu övmek de bir suçtur. Bunun öyle bilinmesi lazım.
Evet, evet, evet.
Evet, bugün aramızda burada konuşma yapacak arkadaşlarımız var. O yüzden ben fazla uzatmayacağım. Ama başından beri Çanakkale'nin güzide bir evladı olduğunuzu bütün memlekete duyurdunuz ya, helal olsun size, helal olsun.
Size de helal olsun.
Çünkü Çanakkale ruhu bütün bu memlekete, bütün bu İslam coğrafyasına örnek olan bir ruhtur. 101 yıl önce bizim atalarımız yok ettik diye düşünen o itilaf devletlerinin bizim üzerimize tüm güçleriyle çökmeye çalıştığı o anda bu vatanın evlatları nasıl tekrar dirilirmişçesine kıyama kalktılar. Aynı şekilde sizler de kıyama kalktınız. Bütün memleketin evlatları da kıyama kalktı ve bir Çanakkale ruhu gibi hep o tankların, uçakların, jetlerin önüne dikildiler. O yüzden ben hep diyorum ki Çanakkale ruhu hep yaşayacak ve o ruhla beraber bu memlekette hep yaşayacak.
Evet, sizlere bu demokrasi meydanı, demokrasi akademisi mezuniyeti dolayısıyla birer belge hazırlıyorum. İnşallah cumartesi günü burada sizlere onları dağıtacağız. Hakikaten bu sizin gösterdiğiniz dirayetin, kahramanlığın belgesi olacak. Bu meydanın sahibi, memleketin sahibi olduğunuzun bir belgesi olacak. Torunlarınıza göstereceğiniz bir belge olacak. O yüzden herkesin o gün burada olmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Evet, sizler gibi bir milletin evladı olmak, onlara hizmet etmek, burada Çanakkale'de vali olmak, onurların, gururların en büyüğü. Sizler bunu bize yaşattığınız için sizlere şükranlarımı iletiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.